Evet arkadaşlar, bugün hediye. Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Yaklaşın.
Like atmayı, abone olmayı unutuyorsunuz.
Gel Masal, yaklaş.
Unutursanız size küserim ama böyle bir şeyler açarız.
Biraz sesli konuş, sesini aç.
Yeni yıl hediyeleri hadi açalım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ben açayım şunu zaten.
Bunu mu açacaksın?
Ben de bunu açıyordum.
Aa, o neymiş Öykü? Noel çikolatası. Göster arkadaşlarına.
Anne. Böyle bir kalın Noel Baba çikolatası.
Masal bak, bu da seninki.
Öyle oluyor şunu.
Çıkar içinden bakalım ne varmış.
Öyle olsun.
Aha, Masal çok sevindi arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar Öykü çıldırdı.
Anne!
Ne bu?
Tamir şey diş doktoru. Sıra ben şunu açayım mı kardeşim?
Evet, Öykü diş doktoru olmayı çok istiyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir diş hamur oyunu seti aldık.
Kardeşime sana da mı aynısı çıktı? Şimdi de kardeşiminkini.
Şimdi kardeşine bakalım. Masal bakalım sana ne çıkmış.
Ben seninkini açacağım sırada.
Evet, diş seti. Bak Masal, bu ne? Masal, hazır mısın?
Hazır.
Hazırım.
Kinetik.
Bu da böyle bir kinetik kum arkadaşlar. Bu da Masal'ın hediyesi.
Ama
Böyle.
ama
Bak, evet, sen kum istiyordun.
anne.
Bu da ortak hediyeleri arkadaşlar. Yeniyıl hediyeleri kızlarımın. O Barbie'li sakız macerası. Göster arkadaşlara. Böyle arkadaşlar.
Ben bunu oynayacağım. Bak. Bunu oynayacağım.
Tamam hayatım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay yapın.
Hadi. Bay bay.
Herkesin yeni yılını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bizim kızlar çok heyecanlandı.
Anne hamur.
<laughs>